Üç masum kız, şefkatli bir baba ve böyle bir üvey anne. Onun açgözlülüğü ve kıskançlığı güzel bir aileyi yok etti. Biliyor musunuz? Başlangıçta her şey çok sakindi. Sevgi vardı, neşe ve aile bağları. Ama çok hızlı bir şekilde acımasız bir gerçeğe dönüştü. Bu hikayede feryat var. İhanet, acı ve tüm ışıklar söndüğünde tam da o anda parlayan altın bir ışık. Haydi bilinmeyeni öğrenelim. Bir kuşun içinde gizlenmiş can, taşa dönüşmüş insanlar ve bir çocuğun cesur macerası. Hazır mısınız? Çünkü bugünün hikayesi kalbinizi sarsacak. Bu hikaye bir adam ve üç kızı etrafında dönüyor. Eşi birkaç yıl önce vefat etmişti. Üç kızı da çok güzeldi ama en küçüğü en zekiydi. Adı Zeynep'ti. Adamın adı Karamdin'di. Bu Karamdin üç kızını çok severdi. Onlara asla annelerinin yokluğunu hissettirmezdi.
O, onların tüm isteklerini yerine getirmeye çalışıyordu. Kızları da babalarına karşı itaatkar ve alçak gönüllüydü.
Artık Karamdin'in kızları oldukça büyüdü ve babaları için kendi başlarına yemek pişirmeye başladılar. Karamdin işe gittiğinde kızları onun için yemek pişirir ve yemekleri babalarıyla birlikte sunarlardı. O köyde bir dul kadın da yaşıyordu. Onun bir kızı vardı. Dul kadın her eve gidip bir şeyler istemeyi adet edinmişti. Karamdin'in kızları babaları için yemek pişirdiğinde o kadın sık sık onların evine ateş istemeye gelirdi. Ama Karamdin'in en küçük kızı Zeynep o dul kadından hiç hoşlanmazdı.
Ne zaman o kadın evlerine gelse Zeynep ablalara söylerdi. Bu kadın neden buraya geliyor? O hiç de iyi biri değil. İki ablası Zeynep'e açıklardı. Bak, o bir dul ve fakir. Eğer evimizden ateş alırsa ve bu ona fayda sağlarsa sana ne zararı var?
Zeynep ablalarının sözlerini duyunca susardı. Ama derdi ki ben o kadını hiç sevmiyorum. Bakın bir gün bu kadın hepimize bela getirecek. Olaylar böyle devam etti. O kadın her gün onların evine ateş istemeye gelir ve fırsat bulursa Karamdin'in yemeğine kül karıştırırdı. Karamdin yemek yerken bir gariplik hissettiğinde düşündü ki belki yemek yapmayı yeni öğrenen küçük kızları hata yapmıştı. O kızlarını o kadar çok seviyordu ki onların yemeklerini büyük bir zevkle yedi. Oysa o kadın bazen yemeğe kül karıştırıyordu.
Birkaç ay sonra Karamdin aslında anlayamaz hale geldi ki her gün kızların yemeğe kir attığı mümkün değildi. O halde bu yemeği kim bozuyordu? Sonra bir gün Karamdin düşündü. Bugün kızlarımı gözlemleyeceğim. Sonunda Karamdin dışarı çıkıyormuş gibi yaptı ve evin arkasına saklandı. Karamdin'in kızları yemek pişirmeye başladığında o saklanıp onları izlemeye başladı. En büyük kızı pirinci temiz suda yıkıyordu. Ortanca kızı sebze yemeğini pişiriyordu. En küçükleri Zeynep ise yemeğin konacağı kapları öylesine güzel temizliyordu. Bunu görünce Karamdin tamamen hayran kaldı. Kısa süre sonra en büyük kızı yemeği bitirdi ve yemekte hiçbir kusur yoktu. Karamdin endişelendi. Peki yemekteki kir nereden geliyordu? Ama aniden gördüğü şey onun ayaklarının altındaki zemini kaydırdı. Aynı dul kadının tekrar ateş istemeye geldiğini gördü ve en küçük kızı Zeynep onunla tartışıyordu. İki ablası Zeynep'e diyordu, sorun yok. Zeynep, neden o kadınla kavga ediyorsun? Ona ateşi almaya izin ver. Fırsatı değerlendirerek dul kadın ateş istemiş gibi yaptı ve gizlice Karamdin'in yemeğine kül karıştırdı ve bütün yemek bozuldu. Bunu gören Karamdin çok öfkelendi. Ertesi gün Karamdin, dul kadını evine çağırdı ve öfkeyle sordu. Yemeğimi bozmaya nasıl cüret ettin? Kadın, tiyatral bir tavırla Karamdin'e yaklaşıp konuşmaya başladı. Hayır, ben sadece gerçekten kızlarını sevip sevmediğini görmek istemiştim. Sadece yemeğin bozulması yüzünden onları azarlayacak mısın? Ama sen iyi bir insansın, kızlarını çok seviyorsun. Hilemi hemen fark ettin. Şimdi kızlarını gerçekten sevdiğinden eminim. Bunun gelecekte bir daha olmayacağına eminim. Karamdin onun sözlerine ve tiyatral davranışına inandı. Çünkü o dul kadın çok güzeldi. Karamdin onun tavırlarından etkilendi. Hiçbir şey söylemeden onunla evlenmeye karar verdi. Birkaç gün içinde Karamdin, kızlarının izni olmadan dul kadınla evlendi ve onu evine getirdi. Evlilikten birkaç gün sonra kadın, Karamdin'in üç kızından nefret etmeye başladı. Onların evden gitmesini her ne pahasına olursa olsun istiyordu. O, Karamdin'le yalnızca kendi kızıyla birlikte yaşamak istiyordu. Bu kinden dolayı kadın çeşitli planlar yapmaya başladı. Amacı, Karamdin'in önceki evliliğinden olan üç kızını evden kovmaktı. Her zaman Karamdin'in dikkatinin sadece kendisine ve kızına yönelmesini sağlamaya çalışıyordu. Karamdin'in kızlarını çok sevdiğini biliyordu.
ve onların en küçük acısına bile dayanamayacağını. Kendi kızı her zaman pahalı elbiseler giyer ve dolaşırdı. Böylece çok çekici görünürdü. Ama üvey anne Karamdin'in üç kızına tüm ev işlerini yaptırıyordu. Onlara yeterince yemek vermiyor, yavaş yavaş diğer ihtiyaçlarını da azaltıyordu. Üç kız kardeş her zaman üzgündü. Bir gün iki ablası ağlarken Zeynep onlara dedi ki, "Sevgili kardeşlerim, haydi biz üçümüz dışarı bir yere gidelim." Sonra üç kız kardeş evden çıkıp yürüyerek bir ormana vardılar. Orada sık bir ağacın altında oturup ağlayarak annelerini hatırladılar. O sırada yanlarından Allah dostu yaşlı bir adam geçiyordu. Zeynep yerde oturmuş ağlıyordu ve diyordu ki, "Hey Allah'ım, biz mazlum kızlar çok acı çekiyoruz. Sen görüyorsun, üvey annemiz bize nasıl zulmediyor. Kaç gündür yemek yemiyoruz."
Allah dostu yaşlı adam yanlarında durup onların sözlerini dinledi. Özellikle Zeynep'e bakarken ona çok acıdı. Dedi ki, "Kızlarım, her gün buraya bu ağacın altına mı geliyorsunuz? Sorununuz ne? Neden ağlıyorsunuz? Bana söyleyebilirsiniz."
Zeynep ağlayarak yaşlı adama bütün olayı anlattı. Sözlerini duyunca yaşlı adam çok üzüldü. Dedi ki, "Kızım, buradan biraz ileride benim küçük bir kulübem var. Orada yaşar ve ibadet ederim. Kulübemin önünde olgun narlarla dolu bir nar ağacı var. Gidin ve istediğiniz kadar nar koparıp yiyin." Bunu duyunca üç kız kardeş sevinçle kulübeye doğru yola çıktılar. Oraya vardıklarında ağaçta çok güzel ve sulu narlar gördüler. Her biri birer nar koparıp oturup yemeye başladı. Karınları doyunca yaşlı adama teşekkür ettiler ve eve döndüler. O günden sonra üvey anneleri onlara yemek vermediğinde her gün ormana gittiler ve o nar ağacının meyvelerini koparıp doyana kadar yediler. Yavaş yavaş üvey annelerinin verdiği yemeği tamamen yemeyi bıraktılar. O sırada üvey anne düşünmeye başladı. Ben bu kızlara hiç yemek vermiyorum. Onlara çok iş yaptırıyor, aşağılıyorum ama yine de yüzlerinde neden böyle garip bir ışık var? Neden bu kadar güzel görünüyorlar? Neden hasta olmuyorlar? Hatta güzellikleri günden güne artıyor. Kendi kızımsa ona iyi yemek veriyorum ama onların yanında solgun görünüyor. Ertesi gün kızlar ormana giderken üvey anne kızını onların peşine taktı.
Üç kız kardeş nar toplayıp yerken Zeynep üvey kız kardeşini gördü. Kız kardeşlerine dedi ki, bu kız bizi takip ediyor, onu buradan kovacağım. Sonra Zeynep elindeki narı sakladı ve dedi ki, eğer bütün bunları üvey annemize söylerse bu bizim için tehlike olabilir.
Ama Zeynep'in diğer kız kardeşleri dedi ki, Zeynep, ne diyorsun? O sadece savunmasız, masum bir kız. Üvey annemiz bize eziyet ediyor ama bu kız bize hiçbir kötülük söylemiyor.
Sonra üç kız kardeş üvey kardeşlerini yanlarına oturttular ve ona bir nar verdiler.
Ama üvey kardeş narı yemedi, hemen annesine dönüp anlattı. Anne, o kızlar aç kalmıyor, ormandaki bir ağaçtan nar topluyorlar. O ağacın yakınında yaşlı dindar bir adam ibadet ediyordu, o da onları durdurmadı.
Bunu duyunca üvey anne çok öfkelendi. Düşünmeye başladı. Bu kızların nar yemesini nasıl engelleyebilirim? Bütün gün öfkesinden kaynayıp durdu.
Akşam Karamdin işten döndüğünde karısını huzursuz ve endişeli gördü. O sordu, neyin var? Neden bu kadar üzgün oturuyorsun? Kadın dedi ki, başım çok ağrıyor ve hiçbir ilaç bunu iyileştiremez. Karamdin sordu, peki bu nasıl iyileşecek?
Hemen dedi ki, ormanda bir nar ağacı var. Kızım o ağacı tanıyor. Üzerinde kırmızı, olgun narlar asılı. Eğer o ağacı köküyle birlikte kesip, kökü kaynatarak bir ilaç yapar ve alnıma sürerseniz, belki baş ağrım geçer. Karamdin dedi ki, tamam, bu kadar. Sonra birkaç adam çağırdı, onlara para verdi ve dedi, küçük kızımı ormana götürün. O bir nar ağacını sökecek. Kökünü tamamen çıkarın ve kökleri bana getirin.
Birkaç saat içinde adamlar ağacı kökleriyle söküp Karamdin'e getirdiler. Karamdin hemen ateş yaktı ve kökleri kaynatarak ilaç yaptı. Sonra bunu karısının alnına sürdü. Bir süre sonra karısı dedi ki, şimdi kendimi çok rahat hissediyorum. Ertesi gün üç kız kardeş aç bir halde ormana gittiklerinde nar ağacının kökünden söküldüğünü gördüler. Bunu görünce çok endişelendiler ve düşündüler, şimdi ne yiyeceğiz? Sonra oraya oturup ağlamaya başladılar. Ağlamalarını duyan dindar yaşlı adam kulübesinden çıktı. Kızların neden ağladığını hemen anladı.
O dedi ki, bunun için neden ağlıyorsunuz? Allah size daha iyisini verecek. Sonra yaşlı adam parmağıyla gizli bir kuyuyu işaret etti ve orada küçük bir akan çeşme belirdi. İçinde su yerine süt akıyordu.
Kızlara bir toprak kase verdi ve dedi, İstediğiniz kadar süt alın ve için. Karnları doyunca yaşlı adama teşekkür ettiler ve eve döndüler. O andan itibaren bu onların günlük alışkanlığı oldu. O süt pınarına giderlerdi ve toprak kaptan süt içerlerdi. Üvey anneleri onların sağlığını görünce şaşırdı. Kızını çağırdı ve dedi ki, ormandaki nar ağacının tüm izlerini yok ettim. Peki neden bu kızların bedenleri etkilenmedi? Onlara doyasıya yemek bile vermiyorum. Ama ne yiyorlar ki bu kadar sağlıklı ve güzel kalıyorlar? Kızına dedi ki, git, onları tekrar takip et. Yine ne buldular? Kız tekrar kız kardeşlerini ormana kadar takip etti. Üç kız kardeş toprak kaptan süt içiyordu. Sonra Zeynep arkasına döndü. Üvey kız kardeşini sessizce dururken gördü ve diğerlerine dedi ki, bakın yine geldi rızkımızı almaya. Zeynep kız kardeşlerine yalvardı. Onu hemen eve gönderin. Eğer süt kuyusunu ve çeşmeyi görürse eve gidip her şeyi söyleyecek. Ve sonra bütün ev karışacak. Ama Zeynep'in ablaları öfkelendi ve dedi ki, senin derdin ne Zeynep? Tamam, üvey annemiz bize zulmediyor. Ama bu zavallı kızın ne suçu var? Zeynep bunu duyunca sustu. Sonra üç kız kardeş, üvey kız kardeşlerini süt çeşmesinin yanına oturttular ve ona toprak kaptan süt verdiler. Kız sütü doyana kadar içti. Çünkü sütün tadı çok lezzetliydi. Sonra eve dönüp annesine her şeyi anlattı. Bunu duyunca üvey anne çok öfkelendi. Köyünden birkaç kişiyi çağırdı ve dedi ki, İstediğiniz kadar para alacaksınız, ben ödeyeceğim. Ama ormana gitmeniz gerekiyor. Orada yaşlı bir adamın kulübesi ve bir süt havuzu var. O kulübeyi yıkın ve havuzu toprakla doldurun. Karşılığında çok para alacaksınız. Kısa süre sonra adamlar üvey annenin isteği doğrultusunda her şeyi yaptılar ve geri döndüler. Kadın şimdi çok mutluydu. Ertesi gün üç kız kardeş ormana gittiklerinde ne göl ne de yaşlı adamın kulübesini buldular. Bunu görünce yüreklerine büyük bir hüzün çöktü. Oraya oturup ağlamaya başladılar. Aç ve susuz bir halde eve döndüler. Üvey anneleri ise bunu görünce içinde büyük bir huzur hissetti.
Bu arada üvey anne bir gün yine hastalık bahanesiyle yattı. Akşam olduğunda babaları eve döndü. Karısını okşayarak şöyle dedi. Sevgilim, her şeyimi satsam bile sana hiçbir şey olmasına izin vermem.
Seni en iyi doktora götüreceğim.
Fakat karısı başka şeyler düşünüyordu. O dedi ki, bu kadar çok şeye gerek yok. Hayatımı kurtarmak için sadece küçük bir iş yeterli. Karamdin dedi, çabuk söyle, ne yapılacak? Ben yaparım. Sonra karısı dedi, üç kızını öldür, kanlarını akıt ve ellerimin avuçlarına ve ayak tabanlarıma sür. O zaman iyileşeceğim.
Karadim sanki gökyüzü üzerine çökmüş gibi hissetti. Gözleri yaşlarla doldu. Çünkü kızlarını çok seviyordu. Karamdin sessizce evden çıkıp kızlarını aramaya başladı. Ama kızlar evde değildi. Endişeyle aramaya devam etti ve sonunda mezarlığa ulaştı. Orada üç kızını annelerinin mezarının yanında yatarken ve ağlarken gördü. Bunu gören Karamdin kalbi sarsıldı. Bir tarafta karısının isteği, diğer tarafta kızlarının hayatı. Ne yapacağını bilemedi. Karısının asla kızlarını sevmeyeceğini, kızlarının da üvey anneleriyle asla mutlu olamayacaklarını düşündü. Bunun üzerine kızlarını uzaklara götürmeye karar verdi. Onları göğsüne bastı ve dedi ki, "Ah sevgili kızlarım, neden acı çekiyorsunuz? Sizi başka bir yere götüreceğim."
Kızlarını yoğun bir ormana götürdü. Orada topraktan bir ocak yaptı ve onlar için yemek pişirdi. Kızlar doyana kadar yediler ve uykuya daldılar. Ertesi sabah onları bir ağacın altında uyurken bıraktı, birkaç çuval buğday ve başka kuru erzak bıraktı ve oradan ayrıldı. Tek düşündüğü şey, en azından kızlarının artık hayatta kalabileceği ve üvey annenin zulmünden korunacağıydı. Yolda Karamdin bir geyik avladı ve kanını karısına götürdü. Karısı o kanı avuçlarına ve ayak tabanlarına sürdü. Sevinçle dedi, şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum. O anda onda kızlarını öldürdüğüne dair bir inanç oluştu. Bu sırada üç kız kardeş uykularından uyandılar. Babalarının onları terk ettiğini gördüler. Babalarını çağırmaya başladılar. Ağlayarak ormanın bir ucundan diğer ucuna koştular. Ama babalarını bulamadılar. Ormandaki vahşi hayvanların seslerini duyunca korktular ve ağladılar. Ormandaki vahşi hayvanların seslerini duyunca korktular ve ağladılar.
Tam o sırada tesadüfen üç arkadaş avlanmak için ormana geldiler. Avdan sonra geri dönerlerken içlerinden biri, adı Lasir, dedi ki, sanırım birisi tehlikede. Ağlama sesi duymuyor musunuz? Sanki birinin ağladığını işitiyorum. Haydi hemen bakalım, belki birisi bizim yardımımıza ihtiyaç duyuyor. Sonra üç arkadaş o sesin geldiği yöne doğru ilerlediler.
Önlerinde üç güzel kızın oturup ağladığını gördüler. Üç arkadaştan Nasir öne çıkıp sordu, burada tek başınıza ne yapıyorsunuz ve neden bu kadar ağlıyorsunuz? Zeynep Nasir'e tüm hikayeyi anlattı. Gençler onlara büyük bir acıma duydular ve hayat hikayelerini dinledikten sonra onları yalnız bırakmamaya karar verdiler.
Kendi aralarında konuştular.
Neden bu kızlarla evlenmeyelim? Davranışlarında ne kadar terbiyeli ve alçak gönüllü olduklarını görüyor musunuz? Ve ne kadar güzeller. Böylece onların da bir evi olurdu ve hayatımıza da huzur gelirdi. Sonra üç arkadaş, üç kız kardeşle evlendi.
Zeynep Nasir'le evlendi ve ormanda üç ev yapmaya karar verdiler. Ayrıca üç kız kardeşi köye geri götürmemeye karar verdiler. Çünkü üvey anneleri bu üç kız kardeşin hayatta olduğunu öğrenirse belki yeni bir tuzak kurabilirdi. Nasir'in kararıyla üç kız kardeş ve eşleri ormanda evler inşa edip birbirlerine yakın yaşamaya başladılar. Üç kız kardeşin hayatına ilk kez en büyük mutluluk geldi. Bir yıl sonra Zeynep'in evinde bir erkek çocuk doğdu. Bunu gören Nasir'in arkadaşları ve Zeynep'in kız kardeşleri çok sevindiler. Yavaş yavaş Zeynep'in oğlu iki yaşına geldi. Bir gün Nasir arkadaşlarına dedi ki,
Bugün yine ormanda avlanmaya gitmek istiyorum. Hadi avlanmaya gidelim. Ama arkadaşları reddettiler ve dediler ki, önemli işlerimiz var, seninle gelemeyiz. Nasir, Zeynep'ten izin aldı ve tek başına ava gitti. Ama birçok gün geçtikten sonra Nasir eve hiç dönmedi.
Zeynep çok endişelendi. Doğduğundan beri çocukluğunda annesini kaybetmişti. Sonra üvey annesinin zulmü ve baskısı altında büyümüştü. Son iki yıldır sadece Nasir'den aldığı tüm mutlu anılara tutunuyordu. Gözyaşları döktü. Nasir'in dönmemesi onun endişesini ve acısını artırdı. Kız kardeşleri de onun halini görünce endişelendiler. Zeynep'in eniştesi, Nasir'in arkadaşı, onu teselli ederek dedi ki, merak etme, biz Nasir'i bulacağız. Ama kaderin acımasızlığı öyleydi ki, Nasir'in arkadaşları onu ormanda aramaya gittiklerinde bir daha dönmediler. Yine üç kız kardeşin hayatına bir dağ gibi keder çöktü.
Bir gün Zeynep oğlunu uyutuyordu. O sırada kapı çalındı. Hemen gidip kapıyı açtı. Yeşil giysiler giymiş yaşlı bir fakir gördü. Onu görünce Zeynep dedi ki, "Baba, kocam şu an evde değil. Seni içeri alamam. Kocam geldiğinde tekrar gelebilirsin."
Sonra fakir dedi ki, kızım çok açım. Aç birini doyurmanın nesi yanlış? Zeynep çaresizce fakiri eve aldı ve onun için yemek pişirmeye başladı. Ama o büyücü fakir Zeynep'e kötü gözlerle bakıyordu. Sonra kalktı, Zeynep'e yaklaştı ve dedi ki, dinle kızım, senden çok hoşlandım. Çocuğunu bırak ve benimle evlen.
Zeynep korkudan titremeye başladı ve dedi ki, "Haşa, sen ne diyorsun? Ben evli bir kadınım ve bir çocuk annesiyim. Böyle sözleri söylemeye nasıl cesaret edersin?"
Bunu duyunca büyücü fakir öfkelendi. Sihirli gücüyle Zeynep'i bir köpeğe dönüştürdü, boynuna ip bağladı ve onu sürüklemeye başladı.
Bu arada Zeynep'in küçük oğlu annesi için yüksek sesle ağlamaya başladı. Zeynep'in kız kardeşleri çocuğun ağlamasını duyunca hemen onun evine koştular. Bebeği hızla kucaklarına aldılar. Kardeşlerini aramaya başladılar. Ama Zeynep'i hiçbir yerde bulamadılar. Üvey annelerinden sonra şimdi Zeynep de kaybolmuştu. Zaman böyle akıp gitmeye devam etti.
Zeynep'in kaybolmasından bu yana uzun on dört yıl geçmişti. Bu süre zarfında oğlu büyüyüp bir delikanlı olmuştu. Onu iki halası birlikte büyütmüştü. Bir gün halaları ona annesi hakkında tüm gerçeği anlattı. Bunu duyunca çocuk çok etkilendi ve dedi ki, "Hala, bugün anne babamı bulacağım." Halaları onu vazgeçirmeye çalıştı. Kader böyleymiş. Gitmesi gerekenler gitmiş. Bizi de seni kaybetmek istemeyiz. Onların kocaları da ormana gitmiş ve bir daha dönmemiş. Ama genç adam dedi ki, "Hala, endişe etmeyin. Ben babamı ve diğerlerini bulup geri getireceğim."
Sonra ormana doğru yola çıktı. Günlerce ormanda dolaştı fakat anne babasını nerede arayacağını bilemedi. Ararken tamamen taşlardan oluşan bir bölgeye ulaştı. Orada bazı taş binalar gördü ve küçük, güzel bir taş ev dikkatini çekti. O eve dikkatle bakıyordu.
Tam o sırada evden yaşlı bir adam çıktı ve dedi ki, "Evlat, burada yeni gibisin. Neden bu tehlikeli bölgeye geldin?" Çocuk cevap verdi. "Baba, annemi babamı ve amcamı aramaya geldim. Bir büyücü annemi köpeğe dönüştürdü ve onu götürdü."
Sonra o Allah dostu yaşlı adam dedi ki, "Bak, burası korkunç bir büyücünün bölgesidir. O çok güçlüdür, kara büyü yapar ve şeytana tapar. Kim onunla mücadele ederse veya ona hakaret ederse onu taşa çevirir, çok zayıf olanlarıysa köpeğe dönüştürür. Etrafında gördüğün taşlar da bir zamanlar insandı. Büyücü onları taşa dönüştürdü. Birkaç yıl önce buraya bir genç geldi. Ardından iki genç daha geldi. Büyücü onları ağaç ve taşa dönüştürdü. Hatta on iki yıldır bir temiz ve iffetli kızı esir tutuyor. Onu zorla evlendirmek istiyor ama kız asla kabul etmiyor." Bunu duyunca genç düşündü, bu kız kesinlikle annemdir ve bu taşlar ile ağaçlar kesinlikle ailemdir.
Sonunda emin oldu ki sevdiklerini bulmuştu. Sevinçten taşan genç, yaşlı adama tüm olayı anlattı ve dedi ki, "Baba, bana yardım et. Bu çaresiz insanları kurtarmanın bir yolunu söyle." Sonra yaşlı adam, Zeynep'in üvey annesi yüzünden nasıl zarar gördüğünü, kulübesini ve nar ağacını kaybettiğini ve bu tehlikeli bölgede yaşamak zorunda kaldığını anlattı. Gence mutlaka yanında olacağına söz verdi. Yaşlı adam düşündü ki belki bu genç sayesinde annesi kurtulacak ve diğer tutsaklar da büyücünün elinden kurtulacak.
O, köylülere dedi ki, bu benim torunum, başka bir köyden beni görmeye geldi. Büyücü köye yeni birinin geldiğinden şüphelenince, hemen yaşlı adamın yanına geldi ve sordu. Bu çocuk kim? Yaşlı adam cevap verdi. Bu benim torunum. Böylece büyücü ile çocuğun ilk karşılaşması gerçekleşti.
Çocuk kimliğini gizledi ve büyücüyle görüşmeye başladı. Büyücü ona dedi ki, çok akıllı görünüyorsun. Büyük baban gibi dürüst ve masumsun. Yarın benim için bir görev yapacaksın. Seni bir binaya göndereceğim, orada bir kıza mesajımı ileteceksin. Onunla evlenmek istiyorum. Çocuk hemen anladı ki kendi annesine gidiyor. Çok sevindi ve annesine çiçek götürmeyi düşündü. Doğru zamanda kimliğini açıklamayı planladı ki annesi onu tanıyabilsin. Dolmadan önce babası Nasir, annesi Zeynep'e üzerinde ismi yazılı bir yüzük vermişti. Daha sonra Zeynep bu yüzüğü küçük oğluna verdi. Yıllar geçmesine rağmen delikanlı hala bu yüzüğü parmağında taşıyordu. Mümin ihtiyar ona dedi ki, yüzüğünü çiçek demetinin içine gizle, annen onu gördüğünde seni hemen tanıyacak. Ama bu kolay olmayacak, çünkü büyücü Zeynep'in üzerine sıkı bir gözetim koymuş, muhafızları sürekli onu izliyor. Her gün oğlanı Zeynep'e bir çiçek demetiyle göndermeye başladı. Orada her zaman Zeynep'in yanında bir hizmetçi bulunuyordu. Bir gün şansı yaver gitti, Zeynep evde yalnızdı. Oğlan hızla yüzüğü parmağından çıkardı, çiçeklerin arasına sakladı ve Zeynep'in ayaklarının dibine koydu. Demet yere konur konmaz yüzüğün sesi duyuldu. Zeynep şaşkınlıkla demeti kaldırdı ve çiçeklerin arasında tanıdık yüzüğü gördü. Bu, yıllar önce ince bir kumaşa sarıp oğlunun küçük parmağına taktığı aynı yüzüktü.
Zeynep'in bakışı hemen oğlana yöneldi. Göz göze geldiklerinde her şey ortaya çıktı. Bu onun kendi oğluydu. Büyücü onu tutsak etmiş olsa da oğlan annesini kurtarmanın planlarını yapmaya başladı.
Zeynep büyücüyle evlenmeyi kabul etmiş gibi yaptı ve ona gücünün kaynağını sordu. Büyücü dedi ki, hayatın bir papağanın içinde saklıdır. Yolun ormandaki bir ağacın altında kafeste tutulur. Zeynep bu sırrı oğluna açıkladı fakat ona risk almamasını söyledi. Yine de oğlan annesine zaferle döneceğine söz verdi. Uzun aramalardan sonra sonunda ormana ulaştı. Bir fırsatta papağanı kafesten çıkarmayı başardı ve onu büyücünün kalesine geri getirdi. Büyücü bunu görünce şaşkına döndü. Sonunda ağlayarak kuşu geri istemeye başladı. Çocuk zekice davranarak büyücünün elindeki tüm tutsakları serbest bıraktı. Ardından kuşun tüylerini yoldu ve büyücünün tüm gücü yok oldu. Sonunda kuşun boynunu büktü ve büyücü oracıkta öldü. Genç, annesi Zeynep'i, babası Nasir'i ve diğer tüm tutsakları serbest bıraktı. Sonra hep birlikte o salih ihtiyarın yanına gittiler. Ona teşekkür ettiler ve evlerine döndüler. Zeynep'in kız kardeşleri kocalarına yeniden kavuşunca sevinçten kendilerinden geçti. Sonunda Karamdin de üç kızıyla buluştu. Onları kaybetmenin acısıyla uzun süre yaşamış, bıraktığı yerde aramış ama hiç iz bulamamıştı.
Onları sağ ve sağlıklı görünce Karamdin gözyaşlarına boğuldu. Kızlarından af diledi ve dedi ki, bütün bunlar üvey annenizin entrikalarından dolayı oldu. Kızları onu teselli etti ve dediler ki, artık hayatımızda mutluyuz. Babaları ekledi, size zulmeden üvey anneniz pis bir hastalıktan öldü. Ama ben de sizin haklarınızı ihmal ettim ve şimdi ağır bir hastalığa yakalandım. Beni affedin. Üç kızı babalarına sarıldı ve dediler ki, baba, sana karşı hiçbir kırgınlığımız yok. Artık bizimle birlikte yaşayacaksın. O günden sonra hepsi huzur ve mutluluk içinde yaşadılar.